Kıza saldırı oldu Ayşegül, saldırı. Tek başıma bir ordu adama karşı koydum ben ya.
Bak ben çok ciddiyim. Bu iş kabak tadı vermeye başladı. Eve kız atmak nedir ya?
Ya yuh ya yuh ya. Gören de var ya, yatağa kız attım sanır. Ya Ayşegül bir dakika dinler misin? Bir dakika dinler misin? Bir dakika dinler misin ya? Eve kız atmak filan yok. Sığınma var. Eve sığındık. Eve kız atmadık. Öyle bir şey yok.
Kim saldırdı kıza?
Saldırganlar.
Bak hala.
Ya Ayşegül tamam bir şey söyleyeceğim. Tamam bak haklısın. Kıskanmakta haklısın. Ben olsam ortalığı yakardım. Ama aslında ortada küçücük, minnacık, dünyanın en sevimli yanlış anlaşılması var. Bu kadar. Bana inanmıyorsan Meltem'e sor Ayşegül. Bak bu kızın bir babası var tamam mı? Kendini öldü gösteriyor adam. Ona ulaşmaya çalışıyoruz. İstihbarat falan filan hep beraber kurduk tezgahı.
Çok pis sallıyorsun Poyraz. Ben biliyorum bu bakışları.
Ya Ayşegül iki gözüm arkama aksın ki öyle ya doğru ya.
O iki gözüm önüme aksın bir kere.
Ya Ayşegül şimdi de yazım yanlışlarını mı düzelteceğim? Tamam işte neyse. Saldırı oldu diyorum. Eve sığındık. Sığındık.
Sana inanmak istiyorum.
Ben seni aldatır mıyım Ayşegül? Allah'ını seversen söyle. Ben seni aldatır mıyım?
Senden her şey beklenir.
Hakikaten böyle mi düşünüyorsun?
Poyraz, benim kafamı karıştırıyorsun. Tamam aldatmazsın. Teşebbüs bile edemezsin zaten. Ama böyle senin bir bakışın var. Onu görünce ben de ayar kaçıyor. Tamam diyorum kendime. Tamam bu adam seni seviyor. Hem de deliler gibi seviyor.
Evet.
Sonra bir bakıyorum fotoğraf bambaşka. Gözler fır fır dönüyor. Kıvırmalar başlıyor, yalanlar söyleniyor. Tam inanacağım. Bana bir gülme geliyor Poyraz. Bak. Yapma.
Benim dünyam içinde sen varsın diye dönüyor Ayşegül.
Lan bırak. Bir de gözünü dolduruyor, sesini titretiyor falan. Bırak.
Ya tamam, tamam Ayşegül ya.
Bu iş çözülene kadar bir adım geri atmayacağım. Bak, eve gelmen, içeri girmen, kapıda ağlaman yasak.
Doğru söylüyor kız. Kız haklı. Eve niye getiriyorsun? Otele götür. Azıcık kafanı kullan salak.
Poyraz olmasaydı ölüyordum.
Yok daha neler.
Benim için hayatını tehlikeye attı. Düşünsene. Kim yapar ki bunu?
Bana bak. Sen bu adama bir şey hissediyor olabilir misin?
Bilmiyorum. Sadece hep yanımda olsun istiyorum.
Onu aramamı ister misin?
Yapar mısın?
Kendini daha iyi hissedeceksen neden yapmayayım?
Üf, yok ya. Ayşegül hala bozuk bana.
Bozulur tabii. Kim sevdiği insanı başkasının kollarında görmek ister?
Hiç kimse istemez tabii. Şu Turgut denen adama da ulaşamayacağız galiba ya.
Bıraksak mı peşini bilmiyorum ki.
Asla Meltem. Asla, duydun mu? Gerçek babamın kim olduğunu bulacağım ben. Ha Meltem. Kapat kapat. Selin'in menajeri arıyor diğer hattan. Efendim.
Poyraz Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Selin hala çok korkuyor. Buraya gelebilir misiniz acaba?
Yani arkadaşlar orada. Aslında korkacak bir şey de yok yani.
Ya atlatamadı bugünkü olayı. Yani çok rica etsem.
Yani tamam. Tamam, tamam geliyorum ben, tamam.
Teşekkürler.
Merhaba. Ne haber? İyi misin?
İyiyim.
Nuray Hanım yok mu?
Gitti. Baş başayız.
Anladım.
Bu gece burada kalır mısın?
Kalmak derken?
Benimle işte.
Aa,
Oba, Selin kızımız Poyraz Bey abayı yaktı. Bu da anlaşıldı.
Merhaba Meltem. Habersiz geldim. Müsait misin?
zor bir gün geçirdin. Anlıyorum seni yani. Farkındayım.
Poyraz'ın sesi mi bu?
Yo.
Ne o ya? Ben sevgilimin sesini mi tanımayacağım? Sen niye kapattın onu?
Ayşegül bildiğin gibi değil.
Ne biliyormuşum ben?
İşte ne biliyorsan artık <laughs> bildiğin gibi değil.
Aç şunu.
Ya kızın evini izliyoruz ya. Tamam, kamera yerleştirdik ama hepsi düzmece.
Aç şunu. Elini. Ver. Telefonu ver.
Olay tamamen profesyonel bir çerçevede ele alınıyor ya. Bir yanlışlık yok.
Hep son anda yetiştim. Hayatımı kurtardım.
İşte bunlar hep görev.
Keşke hep burada kalsan. Hiç gitmesen.
Ayşegül sakın yanlış anlama. Kıza yakın olması gerekiyor. O yüzden yani bütün bunlar hep o yüzden.
Bir sus sen canım, sus.
Seni ilk gördüğüm andan beri unutamıyorum.
E normal. Yani bak ben insanların üzerinde böyle bir etki yaratıyorum. Ben de anlamadım. Ama normal, haklısın yani, kızamam sana.
Poyraz,
Efendim?
ben galiba sana aşık oldum.
Ayşegül tamam izleme artık ya. Olay çığırından çıktı.
Dur, ne yapıyorsun bile demedi.
Tamam gel. Gel sakin ol. Gel.
Hiçbir şey demedi.
Dur, ne yapıyorsun? Dur.
Hoşlanmıyor musun benden?
Ya yok. Ya hoş kızsın, inkar edemem. Hoşsun. Benim Ayşegül'üm var.
Bende olmayan ne var ki onda?
Kalbini kırmak istemiyorum.
Çoktan kırıldı zaten. Bana Ayşegül'ü anlat.
Hani insan bazen eksik hisseder. Hayatın bir anlamı yoktur. Boştur. Öylesine yaşayıp gidersin işte. Sonra biri gelir, her şey yeniden anlam kazanır. Yeniden doğarsın. Dünyaya daha önce hiç bakmadığın bir gözle bakarsın. Yaşamak için bir amacın olur. İşte Ayşegül o. Beni ben yapan her şey.
Hayatımın anlamı diyorsun yani.
Sadece hayatın değil, ölümün de tek anlamı.
Onun yerinde olmak isterdim.
Ben bunu öldüreceğim. Öldüreceğim. İçini boşaltacağım. Pamukla dolduracağım böyle. Duvarıma asacağım. Gelip geçerken önünde durup yüzüne tüküreceğim. Yine de sinirim geçmeyecek.
Ayşegül sana yemin ediyorum gerçekten göründüğü gibi değil.
Sus be! Pis işbirlikçi seni. Nedir benim bu kariyerlerden çektiğim ya? Bir çıkın gidin hayatımdan be!
Evet. Çok güzel.
Söyle Meltem.
Abicim bu sefer hakikaten öldün ama öyle böyle değil yani.
Ya ben niye ölüyorum ya? Ne oldu yine? Ne oldu?
Ne oldu? Ayşegül geldi, her şeyi izledi.
Ne diyorsun sen? Niye, ne demek orada? Niye oradaydı? Ne işi varmış orada?
Ne bileyim ben, ne işi var, gelmiş işte.
Ne izledi?
Öpüşmenizi.
Saçmalama Meltem, öpüşme öpüşme yok. Ne öpüşmesi? Devamını izlemedi mi?
Yo, ben ondan sonra kapattım.
İyi halt ettin. Selin. Selin. Ya benim çok çok acil bir işim çıktı. Gitmem lazım. Kusura bakma ne olur, tamam? Tamam.